Dinamik konusunda sürtünme kuvvetini anlatacağız şimdi de. Sürtünen iki cisim birbirine kuvvet uygular. Sürtünen yüzeyler birbirlerine kuvvet uygular. Sürtünme sırasında oluşan bu kuvvete sürtünme kuvveti denir. Sürtünme kuvveti her harekete karşı koyar, temas yüzeyine paraleldir. Sürtünen cisimlerin ikisine de ayrı ayrı etki eder. E, sürtünen cisim yüzey alanına bağlı değildir. Cismin hızına bağlı değildir. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F S N çarpı K bağıntısıyla hesaplanır. N yüzeyin normal kuvvetidir. K ise sürtünme kuvvetidir. Yatay düzlemlerdeki cisimlerin normal kuvveti N, cismin ağırlığına eşit büyüklükteki kuvvettir. Yani cisim ne kadar bir ağırlığı, ağırlığıyla buraya etki ediyorsa, yüzeyden de o kadar ona bir tepki kuvveti yani N gelmiştir. İkiye ayırıyoruz sürtünmeyi, statik sürtünme ve kinetik sürtünme diye. Bir, e, ilk statik sürtünmede bir cisim harekete geçinceye kadar cisme etki eden sürtünme kuvvetine statik sürtünme denir. Yani durgun bir cisim harekete geçirilinceye kadar onu tutan o kuvvete sürtünme kuvveti, statik sürtünme kuvveti diyoruz. Statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri F S N K N çarpı K S. Buradaki S statik sürtünme katsayısıdır. Cismin harekete geçinceye kadar cismi etki eden sürtünme kuvveti uygulanan kuvvete eşittir. Arkadaşlar burada şunu demek istiyor. Ona kısaca bir değinelim. Bakın cismimiz şöyle olsun. Bakın şöyle bir cisim çizelim buraya. Hemen altına da bakın şöyle yüzeyini yapmış olalım. Şöyle bir de yüzeyini olsun. Oldu. Bu biraz daha aşağıda olacaktı gerçi. Aşağıya da alınmıyormuş bu. O zaman bunu geri alayım. Evet. Evet. Şimdi şu şekliyle dursun. Bir de bu cismi çektiğimizi düşünelim şöyle. F kuvvetiyle. Altta da bir sürtünme kuvvetimiz olsun. F S'miz olsun. Şimdi buradaki F S'yi hesaplarız. Nasıl? Formülden bize N'i verir. E, N'i kütlesinden buluruz. Statik, e, statik sürtünme katsayısını verir. Buluruz. O hesaplanır. Örneğin mesela burada hesapladık onu, formülde yerine koyduk. F S on Newton diye bulduk. Şimdi biz bir cisim çekiyoruz cismi F kuvvetiyle. Eğer F kuvvetimiz mesela eşittir beş Newton olursa cisim hareket eder mi? Etmez. Çünkü sürtünme kuvvetini geçemedik. Cisim duruyorsa o haldeyken statik sürtünme kuvveti hangi değerini alır? beşi alır arkadaşlar. Bu kendisinin maksimum değeri. Cisme sekiz Newton etki etti, uyguladık F'e. Hareket eder mi? Etmez. O, o zaman sürtünme kuvveti ne kadardır? O da sekiz değerine olur. Yani bu maksimum değerdir. Oraya kadar bir artar sürtünme kuvveti. F eşittir on Newton verdik bakın on Newton. Bu cisim hareket eder mi? Etmez. Sürtünme kuvveti ne o anda? on Newton'dur. Ha, on iki Newton uyguladığımızda cisim harekete geçer ama o zaman sürtünme kuvvetinin değeri değişecek. Çünkü bir de ne vardır? Statik sürtünme kuvveti vardır. Durgun haldeyken, pardon, kinetik sürtünme kuvveti vardır. Durgun haldeyken kim etki ediyordu? Statik. Hareket halindeyken kim etki eder arkadaşlar? Orada da kinetik. Bakın kinetik sürtünme kuvvetinden bahsedelim. Cismin hareket ederken etki eden sürtünme kuvvetine de statik sürtünme kuvveti denir. Bu, bu da yine aynı formülde ama bir katsayı farklılığı var. N K ile çarpıyoruz bu sefer. Cisim hareket, hareket etmediği sürece uygulanan kuvvet statik sürtünme kuvvetine eşittir. İşte örneğini burada yaptım. Uygulanan kuvvet arttıkça sürtünme kuvveti artar. Gördüğünüz gibi arttı. Statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerine eşit kuvvet uygulandıktan sonra işte burada e, ne yapar? Cisim bundan sonra cisim harekete geçirilirse sürtünme kuvveti düşer. Bu durumda da cismi etki eden sürtünme kuvveti e, kinetik sürtünme kuvvetidir. Değeri de sabittir. Yani statiğin değeri sabit değil de sıfırdan maksimum değere kadar bir artışı vardı ki grafik burada zaten onu gösteriyor. Sonra harekete geçtiği anda cismin sürtünme kuvveti düştü ve sabit kaldı. Mesela F K kinetik sürtünme kuvvetinin de mesela sekiz Newton olduğunu düşünelim. sekiz biraz düşük ya bakın. Ben şimdi on iki Newton uyguladığım zaman cisim ne yaptı? Statiği geçtiğimiz için harekete geçti. Harekete geçince artık e, sürtünme kuvveti olarak onu değil de sekiz Newton alacağım. Yani F net'i hesaplarken on ikiden sekizi çıkaracağım. on ikiden onu çıkarmayacağım. Çünkü hareket halindeyim. Hareket halinde etki eden sürtünme kuvveti kinetiktir. Kinetik değeriyle F net'i hesaplarım. Diğeriyle değil. Zaten grafiklerine gördüğünüz gibi onu geçtim. Bakın uygulanan kuvvet olarak onu geçtim. Şurada onsa ben şurada on iki uyguladığımda, şuraya geldim, on iki uyguladığımda statik değil de artık F K Kinetik sürtünme kuvveti uyguladık burada. Evet arkadaşlar, şimdi örneklerimize bakalım. İlk örneğimizde sürtünen iki cisim arasında oluşan sürtünme kuvvetinin büyüklüğü niceliklerden hangilerine bağlıdır? Yüzey cinsine elbette bağlıdır. Mesela bir tahta yüzeydeki sürtünme kuvvetiyle bir mermer yüzeydeki sürtünme kuvveti aynı değildir. Kesinlikle bağlıdır. Alana bağlı değil demiştik. Sürtünen yüzeyin alanına, cismin hızına bağlı değil. Yüzeyler arasında oluşan tepki kuvveti, yani N diyoruz ya, sürtünme kuvvetini hesaplarken K çarpı N veya N çarpı K gibi bir ifade kullanıyoruz ya arkadaşlar. Oradaki N o yüzeyden gelen tepki kuvvetinin büyüklüğü oluyor. Buna da bağlı. Cevabımız D'dir. İkinci sorumuzda sürtünmeli yatay düzlemlerde X, Y cisimlerine sırasıyla F ve iki F büyüklüğünde, iki F büyüklüğünde kuvvetler uygulanıyor. Bu e, cisimler harekete geçmiyor. Hareket etmiyor. X, Y cisimlerine etki eden sürtünme kuvvetleri sırasıyla F X ve F Y olduğuna göre bunların oranı kaçtır diyor. Hatırlayalım, statik sürtünme kuvveti hareket etmezken cismin üzerinde oluşuyor, cismin altında oluşuyor. Buradaki F'i hareket etmediğine göre F X'im F'e eşittir. Burada hareket etmediğine göre F Y'm iki F'e eşittir. X'in Y'ye oranı da bir bölü ikidir. Cevabım B seçeneği. Bu sorumuzda yatay sürtünmeli zeminde e, K L M cisimlerine uygulanan diyor, I, cisimlerinin ivme uygulanan kuvvet grafikleri şekildeki gibidir demiş. Bakın o zaman demek ki bu K cismimiz, bu L cismimiz, bu da M cismimizin grafiği. Etkiden statik sürtünme kuvvetlerinin maksimum değerler arasındaki ilişkiyi soruyor. Bakın cisme F kuvvetine kadar, F kuvvetine kadar e, hareket hareket yok. F kuvveti uygulanana kadar hareket yok. Burada da iki F kuvveti uygulanana kadar hareket yok. üç F uygulanana kadar hareket yok. Yani F net F'ten sonra oluşmuş ki bir ivme var. F net iki F'ten sonra oluşmuş. O halde en büyük sürtünme, bunun altındaki sürtünme üç F'e eşit. Bu cismin altındaki sürtünme iki F'e, bu da F'e eşit. M, L, K şeklinde sıralayabiliriz. Cevabımız D, D seçeneği. Yatay yüzeyde bulunan bir kilogram kütleli cisim ile yüzey arasındaki statik sürtünme kuvveti sıfır virgül altıdır. Cisim harekete geçtiğinde cisme etki eden kinetik sürtünme kuvveti aşağıda verilenlerden hangisi olamaz? Önce statik kuvvetin maksimum değerini hesaplayalım. K çarpı N, N ağırlığına eşit oluyor burada. sıfır virgül altı çarpı cismin ağırlığı da bir çarpı ondan, buradan altı Newton.
Yani kütle ve ağırlık değişmeyeceğine göre şu katsayı değişecek. Bu katsayı değişince de kesinlikle altıdan küçük değer olacak. altıdan küçük değer olunca da yani beş nokta sekiz, beş nokta altı, beş, beş nokta beş gibi değerler alabilir. Ama altı statiğin değeri olduğu için kinetik bu değeri alamaz. Cevabımız A seçeneğidir.